Merhabalar arkadaşlar. Bugün Karekök Yayınları'nın bir denemesinden, T Y T denemesinden çok güzel bir hız problemi çözeceğim. Öncelikle sizler kendiniz uğraşırsanız çok daha güzel olur. Bir durdurun videoyu, uğraşın. Kanala abone olur, videoları da beğenirseniz çok sevinirim. V bir sabit hızıyla giden bir trenin A noktasında bulunan Turgay Bey sabit V iki hızıyla trenle aynı yönde ilerliyor. yüz altmış metre ilerideki B noktasına geldiği an tünele giriyor. Eğer iki V iki hızıyla ilerlemiş olsaydı üç yüz metre ilerideki C noktasında tünele girmiş olacaktı. V bir bölü V iki oranı nedir? Şimdi bakın, eğer V iki hızıyla gidiyorsa Turgay Bey, tren de V bir hızıyla gittiğine göre bu yolun bir kısmını tren gidecek, bir kısmını Turgay Bey gidecek. Şimdi diyelim ki A'lık kısmını tren gitti. Geriye kalan yüz altmış eksi A'sında Turgay Bey gidecek. Turgay Bey'in hızı V bir artı V iki. Neden? Trenle beraber ilerliyor Turgay Bey. V bir artı V iki, V birin hızının üzerine eklenen bir hız var. T sürede gittiği yol yüz altmış eksi A dedik. Tren V bir ile gidiyor. Trenin gittiği yola da A dedik. Biz bunları toplarsak alt alta arkadaşlar, iki V bir artı V iki T, A'lar gitti yüz altmış. Bu burada bir kalsın. Şimdi ikinci senaryoda Turgay Bey iki V iki hızıyla gidiyor. Bu sefer de Turgay Bey ve tren B'lik kısmını gitsin. Turgay Bey de üç yüz eksi B'lik kısmını gitsin yolun. Tren tabii hiç siz hareket etmeseniz de belli bir yol alıyor. Biz o B yolundan onu anlıyoruz arkadaşlar. Siz hiç hareket etmeseydiniz bile bu süre içinde tren B kadar yol gidecekti. Siz de hareket ederek bunun üç yüz eksi B kısmına gittiniz. Toplandı ve üç yüz oldu. İşte Turgay Bey kendi hızı iki V iki artı bir de trenin hızı var. Bu kadar sürede üç yüz eksi B giderken trense V bir T, bu da B'sini gidiyor. Ve topladığımızda şu B'ler gider. iki V bir artı V iki T üç yüz ediyor. Dolayısıyla V bir artı V iki T de yüz elli etti. Şimdi bunları alt alta yazalım iki bulduğumuz değeri. iki V bir artı V iki T yüz altmış. V bir artı V iki T yüz elli. Ve burada bir sadeleştirmeye girelim. T'ler gitsin, sıfırlar gitsin. İçler dışlar çarpımı yapalım. otuz V bir artı on beş V iki, on altı V bir artı on altı V iki. Buradan arkadaşlar on dört V iki V bire eşit oluyor herhalde. Ha, pardon. on dört V bir V ikiye eşit oluyor. V bir bölü V ikiyi soruyorsa da bir bölü on dört çıkıyor. Bence gayet güzel ve eleyici farklı bir hız problemiydi. Bağıl hız problemiydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın.